Bugün ne oynuyoruz? Elif,
Evet.
Enes yerden yüksek. Hadi başladık. İyi niyetten sürekli başıma bir şey geliyor valla. Bir, daha önce de param çalındı.
Hayır. Para mı? Ama herkese hep her şeyi verirsen böyle olur. Hayır, YouTube kanalı mı çek?
Evet. Önemli olan YouTube kanalı değil aslında.
Yavaş sana vurur. Abi bir yere Bana yapar.
Aga.
Hayır ama ben yükseğe çıktım. <laughs> Yükseğe çıktım, bir ayağım yüksekteyken yıkıldı.
Biliyorum, ebeleyemedim ama Enes'i yakalayabilirim bence.
Aa, indim.
Stadın oraya kadar kovaladım ve öyle aldım topu. Ya yakalayamasaydım? üç yüz elli liralık top gitmişti.
Oo, orijinal mi?
Arkadaşımın topu. Evet.
Bak hiç inmeden kayar. Düşersin. Düşer, düşebilirsin.
Ebe.
Aa, ben veriyorum.
Ben hiç yükseğe çıkmayacağım Enes. Bak. Gel bir bir. Bence beni yakalayamazsın Enes, yakala. Yükseğe çıkamıyorsun. Bilerek ebelenmek yok değil mi Enes? Yok. Yakalanma Enes. Oyunun sonuna kadar yakalanmak yok. Bütün gücünü göster. Çünkü Elif hızlı koşuyor. Arya gel istiyorsan bir kere oyna gel. İster misin? Arya. Efendim. Efendim. E, toplu. Top sizde değil mi?
Ay, topumu aldılar.
E sıra seni ama dur hayat.
Hayır, buralardan gitmemiz yasak değil mi?
Evet.
Ya hayat lütfen.
Arda abi, çocuklar tehlikeli zaten Arda abi.
Ya başlarında dur.
Arda abi zaten zor zor haber. Giderler şimdi onlar, hadi gideceğiz falan dediler.
Topu al gel.
Ama ben nasıl alayım topu? Korkuyorum zaten yani. Çok ne yapacağım?
Ya topu al.
Döndürürler, elin acır. Of olur elin.
Ya git başlarında dur, bana haber verirsin.
Telefon işte arayayım seni tak diye. Şansa bak.
İkra sende var mı telefon?
Yok.
İkra
Dur sen başlarında, bir şey olsa gel bana seslen. Hadi ben Elif'le oynayacağım.
beraber. Beraber.
İkra karşına oynarım, sen git hadi.
O beş kine aldı canım.
Ya lütfen git.
Arda abi.
Arda abi gitmesin.
E, top ne olacak?
Topu alacaksın Arda abi. Alabilir miyim diyor. Benim topum diyeceksin.
Tam Elif benim yerime bir dakikalığına Sıla'yla İkra oynuyor. Yerden sök. Hadi. Aha. <laughs> Ben geliyorum. Video arkadaşlar Sıla devam edecek.
Evet ben devam edeceğim.
Topumu. Çünkü bir şey oldu kız.
Arda abi o çocuklar birazcık sert ama.
Evet.
O da çocuklar
Dikkat et kırma ama.
Nasıl telefon?
Hadi devam.
Ha, inin ama birazcık aşağıya.
Tamam ineceğiz.
Tamam. İkracığım topu bakayım mı? Hala. Tamam ben devam ediyorum. Var ya. İkra abi! İkra abi! İkra abi! İkra abi arkadaşlar. İkra! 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 Bu da ben arkadaşlar.
Sabah
<laughs> Dur ya durun. Neden kamerayı kapatıyorsun? Oğlum. <laughs> Bu ne yapıyor diyorlar. İkra böyle hani.
Ay nasıl vereceğim aşağıya kaçın.
İn, orada indi aşağıya. İkra. Ay. <laughs> Ama çok çirkin değil mi? Telefon harbiden.
Gidiyorum işte.
İkra. <laughs> Top atmak yok ya ya. Ya ya dedim amına koyayım. At. Benim ayakkabını yerden. Ay küfür ettirme bak.
Bana ne?
Hadi. Hadi İkra iniyorum hadi ben senin gibi korkak değilim canım benim.
Ay yukarıdan sonra bana vereceğim oynuyoruz evet.
<laughs> Evet. Yakalama. <laughs> Arkadaşlar. Ben ebe değilim.
Yere artık eve değilim.
Ebe değilim.
Eve değilim.
Ebe değilim.
Çok oynuyorum. Eve değilim.
Ebe değilim.
<laughs> Çocuk geldi.
<laughs>
Eve değilim. Zaten yerden yüksek oynuyoruz.
Ha.
Eve değilim. Hadi yapsana.
Ya da çektim. Anlamadım.
O zaman.
Hayır bak ben.
Evet.
<laughs> İkra ben seni her türlü yakalarım İkracığım. Ay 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 dedi. Ay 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 dedi. Ay ay.
Değmedi değmedi.
Ha.
Bak ne kuşlar geldi bak.
İnin artık.
Aa, geliyorum. <laughs> Arda beni koydu şu an arkadaşlar. İkra. Yakarsa çok bir şey yaparım ama. <laughs> İkra biraz. İkra tipe bak. Zoomlayayım mı İkra'yı?
Bak. Aşağıda.
Nerede?
Aşağıda kör.
<laughs> Kör gözünü sikeyim.
Kör.
Kör gözünü sikeyim.
Kör var mı?
<laughs> Kör gözünü sikerim. Tamam pardon. <laughs> Ama videoyu şu an ben sürdürüyorum var ya. Çok görünce. Arda bitireyim mi? Arda bitiriyorum.
Hadi ablayla oynayalım.
Ark Arkadaşlar videoyu izledikten sonra teşekkür ederiz. Videoyu izledikten videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ ol kanala abone olun.
Abone olmayın. Abone olmayın.
Bakma sen şimdi. Abone olun. Abone olun. <laughs> Abone olmayı unutmayın. Bay bay.